Suyu sert, insanı mert diyarın sesi, soluğu. Uzakları yakın eden site. Siristat nokta com. Bozkır'ın sesi.
Çeken hemşehrilerimizin buraya gelip bundan iki üç sene evvel bir şeyi hatıramı da anlatmak istiyorum. Güler amcayı bir aradık aradık telefonla falan göremedik. Sağda solda. Kardeşi gelmiş. sekiz seneden beri görüşmüyorlarmış. Bu vesileyle görüşmeye başlamışlar. Bu da bizim için çok büyük mutluluk oldu. Niye? Böyle yıllarca birbirini göremeyen aileleri, akrabaları, eşi dostunu bu piknik vasıtasıyla bir araya gelip birbirleriyle görüşmesini sağlamış olduk. Bu bizim için büyük bir mutluluk oluyor. Bugüne kadar bu pikniğin genel giderlerini hemşerilerimizin gayretleri içerisinde olan hemşerilerimiz karşılıyordu. Bundan sonra da inşallah bu devam edecektir. Ben muhtarımıza sözü sonra vermek istiyorum. Çünkü mikrofon aldığı zaman bazı şeylere dönüş oluyor, olmuyor. Bölmüş oluyoruz. Muhtarımızın bazı istekleri var. O bir hoş geldiniz diyecek ama muhtarlarımızın köyle ilgili bazı istekleri var. Biliyorsunuz camimizin altında böyle bir geniş alan var. Oraya düzenleme yaparaktan çoluk çocuğun orada çocukla ilgili bazı park yapımıyla ilgili şey başlatmış. Kaymakam gelmiş, belediye başkanı gelmiş, orayla düzenle ilgili bazı şeyler yapmış, masraf yapmış. Allah nasip ederse Konya'da Büyükşehir Belediyesi'nden de orada çocuklara yönelik parkla ilgili bazı eşyaların getirilip oraya yerleştirmesiyle ilgili bir çalışma başlatmış. Ama şunu arz ediyorum muhtar. Bunu diyor tabii ki bizim bütçemizin kaldırması mümkün değil. İki buçuk milyara yakın bir para gitmesi gerekiyor diyor. Ama biz bunu burada toplamak ben istemiyorum. Ben bir liste yapacağım. Verebilecek olan hemşerilerimizin listesini yapacağız. İnşallah biz bunu bir şekilde çözmeye çalışacağız istiyor. Söylerse daha bizim söylemediğimiz bir şeyler varsa da muhtarımız anlatsın size. Buyur muhtar.
Sağ ol, teşekkür ederim. Sayın değerli misafirler, sayın değerli misafirler, değerli konuklar, baylar, bayanlar, hepinize hoş geldiniz der, mutlu günler dilerim.
Şimdi burada emeğe geçen bütün arkadaşlara teşekkür eder, hürmetlerimi sunarım. Benim konuşacak olduğum projeleri ve vaatlerimi Hacı abi, Hacı abi ilave yaptı, konuştu. Şimdilik ben bir diyeceğim bulamıyorum. Hepsine, hepinize saygı, sevgi, selamlar eder, hürmetle hoşça kalın diyorum. Sağ olun.
Evet.